Darbe muhabbetini yapmasaydın. Uy.
O arada Cyberpunk'ın müziğini de dinleyin ki birazdan da müziğiyle ilgili Hugola'nın videosu, sonra Tepkikolik.
Helal.
Baba her zamanki gibi her oyunda yaptığın selamlar YouTube.
Nasıl yayın yönetimi peki bendeki? Nasıl videonun birbirine geçmesiyle falan? Oğlum.
Çok iyisin.
Baba her zamanki gibi her oyunda yaptığın selamlar YouTube. Her oyunda yaptığımız gibi en zorun zorunda bu oyunu da bitirmek üzere hazırlanırken o ne lan dışarıda ne oluyor arkadaşlar? Oha! Oha! En zorda başlıyoruz. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kuşmuş lan. Vallahi çıldırdım.
Bir dakika, bir sensimi ayarlayabilir miyim? Bir dakika, bir sensimi ayarlayabilir miyim? Bir saniye ya chat.
Bir saniye.
Müziklere bak.
Lan ne vuruyorsun lan?
Lan hayvan evladı.
Ege.
Oo, full H D.
Ha, beni bekliyorlarmış.
Ananı sikerim. Ananı sikerim. Lan buna ne oldu bunun kontrolüne? Şunu ben bir içeriden süreyim baba, bir sıkıntı yaşamayalım ya. Kontrol karıştı biliyor musun? Ya hocam! Ya burada böyle bir duruş var mı ya?
Oy oy bebeğim. İşte bu. Bana motor verin kardeşim böyle oyunlarda.
Bir dakika.
Abi sen benle mi konuşuyordun? Ben seni hiç siklemedim. Özür dilerim. Ne oldu?
Yavşağa bak.
Mekanik şeyler var, hala sigara içiyorsun. Al şunu, sus hadi, siktir git. Al şunu. Genç adamsın.
Güzel video, nice video. Teşekkürler, teşekkürler. Bir de iki- iki bin yirmi bir tane